Konusunda bilgi var mı? Kazanın yani burada gerçekten e, artık biz her hafta bu yolda kaza haberi yapmaktan e, sıkıldık, usandık.
Nasıl?
Şoför hatası mı, yol hatası mı, e, başka bir şey var mı?
Haklısınız.
Var mı?
Yani?
Hiç bilgimiz var mı? Kaza nasıl oldu?
Vallahi bize söylenen, e, içeriden çıkan arkadaşların zaten çoğu şoktaydı. Aniden arabanın işte direksiyon hakimi bir anda işte kaymaya başlandığı söylendi aracın. Büyük ihtimal o zaman yolda bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani bilmiyoruz ne oldu, neye gitti.
Siz kaza sonrası hemen geldiniz. Neler yaşadınız? Bir daha anlatır mısınız?
E, kaza sonrasında işte geldik, araba devrik haldeydi. Ön camı kırdık. İçerideki yaralı arkadaşlar işte can havliyle bağıran vardı. İşte bizleri kurtarın diye. Akabinde işte bazı çoğu arkadaşlarımız şoktaydı. Kazanın farkında bile değiller. İşte e, ayakta olanları çoğunu aldık dışarı zaten. İki hem ön camdan hem aradaki camdan dışarı. İşte cenazelerimizi de işte e, AFAD ekipleri, sağlık ekipleri gelince onları aldık. Durum
Kimler vardı araçta? Bir daha
İl Baş, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Ercüment Özçelik, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanı Murat Demir, Bartın Belediye Başkanımız Cemal Akın, Bartın Belediye Başkan Yardımcımız Allah rahmet eylesin Ahmet Kömeç, İl yönetiminden arkadaşlarımız, kadın kollarımız eski adıyla kadın kollarımızdan işte kadınlar, kadın e, üyelerimiz vardı. İşte on dokuz kişi vardı. Ben tam olarak sayı, yani ben göz, saymadım, bize söylenen on dokuz kişi vardık dediler içeride.
belediye belediye başkanımız, e, il başkanı ve il başkan yardımcısının durumları hakkında bilgi var mı?
Belediye başkanımızın durumu iyiydi. Yani e, herhalde kafası çarpılmayla bir ufak bir zedelenme vardı gördüğümüz. Ara, araçlarını indirdik. Zaten ilk önce hastaneye o gitti kendisi. Murat Demir, Merkez İlçe Başkanımız Murat Demir'le il başkanımız Ercüment Bey de bizim yanımızdaydı burada. Çalışmalara katıldılar ama şey e, şoktaydılar ikisi de. Onlar da işte bir on on beş dakika sonra onları da hastaneye gönderdik. Onların durumu gayet iyi. Yani ayakta.